Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şu şekilde bir çanımız var. Bunun içerisinde böyle bir aynı küçük bir çan daha var. Buna benziyor. Bu buna vuruyor. Bunun madeni sarı. Sarı metalinden yapılmıştır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurasında böyle bir değişiklik var. Yani o iç kısmında da belli. Burada bir kuşak atılmış buna. Yani buraları sıyrılmış. Burası sıyrılmamış. Bu da önemli bir seste <clears throat> değişiklik yapıyor arkadaşlar. İçinde bir tane tel var. Şu şekilde. İçinde bir adet tel var. Bunu bağlıyorsun. Şunu şu şekilde. Bu aşağı iniyor. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz çanımız.
Kapıya gelip senin de arayıp ben Medeni'nin yanındayım demesini daha kaç kere dinlemem gerekiyor mesela?
Ya ben hastaydım.
Hayır, bana kaç kere söylersen anlayacağımı düşünüyorsun mesela.
Ben dün kendimi ifade edemedim.
Esra
Ben dün yolda geldim. Çok kötüydüm dün. Ben sabah telefon konuştum.
Tamam Esra.
Biraların yanında gidiyordu ya.
Tamam Zaten sen 4 sene önce cezaevinde
Kendimi ifade edemedim.
Böyle çanımız.
Şimdi niye dün gece
Şu şekilde tutarsanız ötmüyor.
Ben dün yolda geldim. Hani yol
Ses kısılıyor. Yani bu tamamen şu kuşağı bırakmalarında bir sebep var. Şöyle alt kısımlardan tutarsanız ötmüyor. Yani bunu üst kısımdan şöyle şey yapmanız gerekiyor.
Konu şu. Sen Medeni'yle konuşuyorsun, senin kapı komşun da Medeni'yle konuşuyor, senden gizlice mi Medeni'yle arkadaşlığını
İşte onu bilmiyorum.
Bugün geldiğinde
Çanımız süper, güzel.
Onunla konuştuğunu ben bilmiyorum. Onunla gittiğini bilmiyorum. Ben kesinlikle bilmiyorum.
Sen Medeni'ye
Keçi, inek, koyun, köpek hepsine takabilirsiniz arkadaşlar.
yazmışsın ya mahkemeye.